Sağlıklı beslenme tüm vücudumuzun olduğu gibi gözlerimizin sağlığı için de gerekli. Kilomuza dikkat etmeli, düzenli egzersiz yapmalı, sigara ve alkolden uzak durarak şeker ve tansiyon gibi gözü direkt etkileyen hastalıklardan kendimizi korumalıyız. Peki göz sağlığımız için hangi besinleri tüketmeliyiz? Sorusuna aklımıza gelen ilk cevap tabii ki havuç oluyor. Gözlere faydası yüzyıllardır bilinen havuç yüksek A vitamini ve beta karoten içeriği sayesinde göze faydalı. A, C ve E vitaminleri ile zenginleştirilmiş renkli diyetler yapmak sağlığımız için çok önemli. Peki bu vitaminler hangi besinlerde mevcut? Havuca ek olarak kırmızı biber ve ıspanakta A vitamini bolca bulunuyor. Chia ve keten tohumları ise içinde barındırdığı beta karoten, E ve C vitaminleri sayesinde sarı nokta hastalığından bizi koruyor. Ama tartışmasız göz sağlığı açısından en önemli besin deniz ürünleri ve özellikle yağlı balıklar. Balıklarda bulunan omega 3 ve diğer antioksidan maddeler hem retina sağlığı açısından çok çok önemli hem de göz kuruluğuna karşı bizi korur ve gözyaşı kalitemizi arttırır. Yine kuru yemişler antioksidan içermeleri ve omega 3 içerikleri sayesinde göz sağlığı için çok faydalıdır. Sağlıklı günler dileriz.